Kardeşlerim, e, bugünkü kıssamızı da imam odasından yapıyoruz. Bir farklılık olsun. Burası e, benim camideki odam. İlk defa buradan kıssa anlatıyorum. Rabbim bu pandemi bitsin de tekrardan saf safa, omuz omuza, tekrardan kucaklaşmayı Cenab-ı Hak nasip eder. Şu kıssayı anlatmak istiyorum. Biz dünyaya Cenab-ı Allah'ı razı etmeye geldik. Yani güzel olan işlerde kulların da razı olduğu durumlar vardır ama Allahu Teala'nın razı olup da kulların razı olmadığı işler olduğu zaman biz Allahu Teala'nın rızasını tercih etmemiz lazım. Bununla ilgili bir kıssa, bir misal anlatmak istiyorum. Nasreddin Hoca torunuyla beraber yolculuk yaparken eşeği Nasreddin Hoca bir de torunu var. Bir yerden bir yere giderken Nasreddin Hoca eşeğin üstünde, torunu yayan yürüyor. Bir grup insana denk geliyorlar. O grup insanların ne konuştuğunu duyuyor Nasreddin Hoca. Diyorlar ki o grup insan, ya şu adama bak, torununu diyor yürütüyor diyor kendi eşekte. Yani büyük olmakla ne yani? Niye çocuğa eziyet ediyor gibi bir konuşma duyuyor. Onlardan ayrıldıktan sonra diyor ki evlat diyor biz diyor herhalde <laughs> yanlış bir şey yaptık. Ne yapalım? Gel sen eşeğe bin diyor. Ben diyor yayan yürüyeyim. Öyle ya. Öyle konuştular ya. Bu sefer Nasreddin Hoca yayan, çocuk eşekte. Başka bir grup insan da diyor ki ya bu gençlerde de hiç efendim saygı kalmamış. Dedesi yürüyor, bu eşekte. Nasreddin Hoca diyor ki evlat bu da olmadı diyor. Bak bunu da beğenmedi insanlar. Ne yapacağız dede? İkimiz de diyor eşeğe binelim diyor. İkisi de eşeğe biniyorlar. Başka bir grup insan da diyor ki ya diyor bu hayvan olmakla ne ki diyor yani. Bir hayvana iki kişi biner mi ya? Yazık değil mi bu hayvana, göbeği yere değiyor ya? Bu kadar hayvana zulmeder mi? Nasreddin Hoca diyor ki evlat bu iş hiç olmadı diyor. Dede ne yapacağız? En son şıkkı uygulayacağız. İkimiz de eşekten ineceğiz. Bak hepsini uyguladılar. Nasreddin Hoca bindi olmadı. Çocuk bindi olmadı. İkisi bindi olmadı. Geriye ne kaldı? İkisi de eşekten inecek. İkisi eşekten iniyorlar. Ve bu sefer başka bir grupta diyor ki ya diyor Allahu Teala'nın ne enayi adamları var. Eşek boş gidiyor, bunlar yayan gidiyor. Nasreddin Hoca diyor ki evlat diyor biz bu insanlara bakarsak bu yolculuğu bitiremeyiz. Gel yine biz bildiğimiz gibi yapalım. Biraz ben bineyim, biraz sen bin. Böyle bu işi götürelim. İnsanları memnun etmeye kalkarsak onları memnun edemeyiz. Burada çok güzel bir nasihat var. Aynı bu şekilde senin bir amelini bir komşun beğenir, akraban beğenmeyebilir. Mesela diyelim düğün, düğün. Akraban der ki çalgılı olsun. Komşun der ki dini olsun vesaire. Böyle farklı farklı düşüncede olanlar olabilir. Sen bu burada neyi tercih etmemiz lazım? Onu bunu memnun etmenin derdinde değil de Rabbim ne istiyor? Ben nasıl yaparsam Allah benden razı dememiz lazım. Neden? Çünkü biz bu dünyaya Rabbimizi razı etmeye geldik. Onun rızasını kazanmaya geldik. Bununla beraber yani bizim sevdiklerimizin isteği Rabbimizin rızasına uygunsa öpüp başımıza koyarız. Zaten istediğimiz o. Yani kötü olan bir şey Allah'ımız istemiyor ki. Kötü olan bir şeyi Rabbimiz istemiyor. Hep bizim iyiliğimize olan şeyi Rabbimiz istiyor. Eğer diğerleri razı değilse kendilerinin yanlışıdır. Dinin yanlışı değildir. Onun için Allahu Teala rızasını kazanan kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.